Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, emekli ve memur maaşı için belirleyici olan enflasyon rakamlarından yılın ikinci verisini açıkladı. Buna göre Şubat ayı enflasyonu aylık bazda yüzde dört virgül elli üç oranında arttı. Yıllık olaraksa yüzde altmış yedi elli yediye yükseldi. Emekliler ve memurlar her yıl Ocak ve Temmuz dönemi olmak üzere altı aylık dilimler halinde yılda iki kez zam alıyor. Bu doğrultuda iki aylık enflasyon rakamlarının netleşmesiyle birlikte memur, memur emeklileri, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerin iki aylık rakamları da netleşti. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre iki aylık enflasyon rakamı yüzde on bir virgül elli üç olarak kayıtlara geçti. Memur maaşı zammı içinse enflasyon farkı yüzde altı virgül altmış sekiz oldu. Ayrıca memur ve memur emeklilerinin aylıklarına toplu sözleşme farkı da yansıtılacak. Nihai emekli maaşı zammı ve yeni memur maaşları üç Temmuz Çarşamba günü TÜİK'in Haziran ayı rakamlarını açıklamasıyla kesinleşecek. on bin lira olarak uygulanan en düşük emekli maaşı da Temmuz ayında yeniden değerlendirilecek. Şubat ayı enflasyonu ile tablo böyleyken sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz, sayısı on beş virgül iki milyona ulaşan emekliler ve altı milyonu aşkın memur için merak edilen tüm detayları MyNet'e anlattı. İşte Emin Yılmaz'ın açıklamalarından öne çıkan satır başları. Şu anda iki aylık oran yüzde on bir virgül elli üç. Yasa koyucu hedef enflasyon üzerinden değerlendiriyor. Geçen sene de hedef enflasyon tutturuldu. iki bin yirmi dört için bu rakam yüzde otuz altı seviyesinden tahmin edildi. Yıl sonu enflasyonu yüzde otuz altı olursa altı aylık enflasyonun yüzde yirmi dört seviyesinde olması bekleniyor. Eğer enflasyon rakamları bu şekilde olursa iki bin öncesi Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri şu anda on bir virgül üç yüz altmış yedi lira maaş alıyorlar. Şu anda bin üç yüz on lira gibi bir rakamı garantilediler diyebiliriz. Haziran'da yüzde yirmi dört zam olursa on dört bin doksan beş lira olması tahmin ediliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu iki bin sonrasında emekli olanlar güncel emekli kök maaşı yedi bin kırk dokuz lira. Onlar hazineden destek alıyorlar iki bin dokuz yüz elli bir lira. Onlar da sekiz yüz on iki liralık kısmı hak ettiler. yüzde yirmi dört Temmuz zammı olursa sekiz bin yedi yüz kırk Türk lirası olacak. En düşük emekli maaşının altında kalacağı için hazine desteği devam edecek. Dolayısıyla burada bir müdahale gerekecek. Bu da demek oluyor ki Temmuz ayında on bin Türk lirası olan taban aylığın belli bir rakama yükseltilmesini şimdiden söyleyebiliriz. Bağkur esnaf on bin yüz yetmiş sekiz lira alıyordu. Şubat sonunda bin yüz yetmiş üç lira garantilediler. Ama Haziran'da yüzde yirmi dört olursa on iki bin altı yüz yirmi liraya yükselmiş olacak. Bağkur tarımda şu an en düşük sekiz bin seksen dokuz lira alıyorlar. Onlar da hazineden bin dokuz yüz on lira alarak maaşları on bin liraya tamamlanıyordu. Şubat sonunda dokuz yüz otuz iki T L'yi garantilediler. altı ay sonunda ise on bin otuz liraya tekabül ediyor.
Burada otuz liralık zam söz konusu. Bu durum emekliler içerisinde memnuniyetsizlikle karşılanacağı için yasa koyucunun emekli taban aylıklarını yükseltme ihtimali bulunabilir. Bu rakamın ne kadara geleceği ile ilgili bir tahminde bulunursak, ilk altı ay verisinin yüzde yirmi dört olduğunu kabul edelim. on bin liranın yüzde yirmi dördü iki bin dört yüz lira. Yuvarlak hesap iki bin beş yüz minimum gelmesi gerekir ve bunun üzerinde emekliye zam yapılması gereklidir. Memur ve memur emeklileri için toplu sözleşme zammı da devreye girecek. iki bin yirmi üçün ikinci yarı yılında yüzde on beş, iki bin yirmi dörtün ilk yarı yılında yüzde on toplu sözleşme imzalanmıştı. Haziran ayı sonunda yüzde on sekiz, altmışlık memur ve memur emeklisine zam gelebileceğini söyleyebiliriz. En düşük memur emeklisi on dört bin yedi yüz altmış liraydı. yüzde on sekiz, altmışlık rakam ile iki bin yedi yüz kırk bir lira eklenmiş olacak, bu da on yedi bin dört yüz seksen bir liraya yükselecek. Bekar bir memurun otuz bin dört yüz on iki lira olan maaşı beş bin altı yüz elli altı lira artışla otuz altı bin altmış sekiz liraya, evli bir memurun maaşı ise otuz iki bin sekiz yüz altmış liradan altı bin yüz on bir lira artışla otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş bir liraya çıkacak. Ocak ayında maaşlarına yapılan artışın ardından bayram ikramiyelerini de zamlı olarak almaya hazırlanan emekliler, gözlerini Temmuz ayındaki olası artışa çevirdi. Son iki ayda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yönelik yapılan yüzde on bir nokta elli dörtlük artış, gelecek zam miktarına dair ipuçlarını sunuyor. Ancak enflasyon tahminleri Temmuz zammının boyutu konusunda daha net bir bakış açısı sunmaya başladı. İşte detayları. Bu yıla yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam ile başlayan memurlar ve emekliler gözünü yılın ikinci artışına çevirdi. Temmuz'da tüm maaşlar artacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök aylıklarına ilk altı aylık enflasyon oranı yansıtılacak. Memurlar ve memur emeklileri ise yüzde on zam ve ilk altı aylık enflasyonun yüzde on beşi aşan kısmı üzerinden fark alacak. Artış merakla beklenirken ipuçları gelmeye başladı. Bu yılın ilk verisi yani Ocak ayı enflasyonu yüzde altı nokta yetmiş çıkmıştı. TÜİK verilerine göre Şubat ayı enflasyonu da yüzde dört nokta elli üç olarak gerçekleşti. Böylece ilk iki aylık enflasyon yüzde on bir nokta elli dört olurken zam oranlarının belli olması için geriye dört enflasyon verisi kaldı. Merkez Bankası yıllık enflasyonun Mayıs'ta yüzde yetmiş üç ile zirve yapacağını, ardından düşüşe geçeceğini öngörüyor. Mayıs'ta yıllık enflasyon yüzde yetmiş üç çıkarsa, ilk beş aylık enflasyon yüzde yirmi bir nokta sıfır bir seviyesinde gerçekleşecek. beş ayda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yüzde yirmi bir nokta sıfır bir, memurlara ve emeklilerine yüzde beş nokta yirmi dört enflasyon farkıyla yüzde on beş nokta yetmiş yedi zam oluşacak. beş aylık orana Haziran enflasyonu eklenerek memurların, emeklilerin zam oranı belli olacak. Örneğin, ilk altı aylık enflasyon yüzde yirmi iki çıkarsa Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlular yüzde yirmi iki, memurlar ve memur emeklileri ise yüzde altı nokta sıfır dokuz enflasyon farkıyla on altı nokta yedi zam alacak.
İlk altı aylık enflasyonun yüzde yirmi dört olarak gerçekleşmesi halinde Temmuz zammı Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlularda yüzde yirmi dört E, memurlar ve memur emeklilerinde yüzde yedi nokta seksen üç enflasyon farkıyla yüzde on sekiz nokta altmış bir E ulaşacak. Memurların ve emeklilerinin Temmuz'da yüzde onluk zammı kesin. Üzerine eklenecek fark için enflasyon verileri bekleniyor. otuz iki bin sekiz yüz altmış lira olan en düşük memur maaşı yüzde onluk artışa göre otuz altı bin yüz kırk altı lirayı bulacak. Zam yüzde on beş nokta yetmiş yedi olursa otuz sekiz bin kırk iki, yüzde on altı nokta yediyi bulursa otuz sekiz bin üç yüz kırk sekiz, yüzde on sekiz nokta altmış bir çıkarsa otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı liraya ulaşacak. on dört bin yedi yüz kırk bir lira olan en düşük memur emeklisi aylığı da yüzde on artışla on altı bin iki yüz on altı liraya yükselecek. Enflasyon farkıyla zam oranı yüzde on beş nokta yetmiş yedi olursa on yedi bin altmış altı, yüzde on altı nokta yedi çıkarsa on yedi bin iki yüz üç, yüzde on sekiz nokta altmış bir e ulaşırsa on yedi bin dört yüz seksen beş lirayı bulacak. Memurlar ve emekliler yılın ikinci zammının oranını üç Temmuz'da öğrenecek. Aynı ay içerisinde de zamlı aylıklar hesaplara yatırılacak. Örneğin Aralık itibarıyla on bin lira taban maaşı olan bir emekli dört yüz lira ek ödeme alıyordu. Böylece bu emeklimizin banka hesabına yatırılan para on bin dört yüz Türk lirası oluyordu. Bu emeklimizin net maaşı yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam ile on dört bin dokuz yüz yirmi beş T L'ye yükseldi. yüzde dört ek ödemesi ise beş yüz doksan yedi T L'ye çıkmış oldu. Böylece bankaya yatacak para on bin dört yüz T L'den on beş bin beş yüz yirmi iki Türk lirası olacak. Taban maaş ve ek ödeme miktarları E-Devlet'ten kolayca görülebiliyor. Bilindiği gibi Ocak ayında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin zam oranları yüzde otuz yedi nokta elli yedi ile memur emeklilerinin on bir nokta altmış sekiz puan gerisinde kalmıştı. Hükümet bu açığı kapatarak tüm emeklilerin yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş almasını sağladı. Böylece Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine refah payı verildi. Temmuz'da ise memur emeklilerinin oranı Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurluların zam oranının gerisinde kalacak. Buradaki fark yaklaşık altı puanı bulacak. Bu durumda memur emeklisinin zam oranının da yukarı çekilerek diğer emeklilerle eşitlenmesi de söz konusu olabilir. Her iki emekli kesimine refah payı eklemesi olabilir. Bu kararlar Temmuz ayında açıklanacak Haziran enflasyonu ile belli olacak altı aylık oranı göre şekillenecek.